Günün gelişmeleri doğru ve tarafsız haberin sesiyle şimdi mikrofonlarınızda. Hayatın içinden, ülkenin dört bir yanından, dünyadan ve yanı başınızdan haberler. Sadece olup biteni değil, perde arkasını da anlatan bir yayınla karşınızdayız. Mikrofonlar açılıyor. Haber bülteni başlıyor.
El Radyo Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar. Ben sunucunuz Emre Kömürcü. İlk haberimize, bültenimize başlıyoruz. Şimdi sizi Karasalkım Köyü'ndeki bir okula götürüyorum. Haberimiz gelsin.
Çocuklar, nereye işaret ediyorsunuz?
Güneşe!
Nereye bakıyorsunuz?
Güneşe!
Elazığ, Palu ilçesinde yer alan Karasalkım İlkokulu anlamlı ve öğretici bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Okulun matematik öğretmeni Tuncay Keser'in girişimleri ve katkılarıyla Gençlik Merkezi'nden gelen gönüllü ekip ile birlikte öğrencilere yönelik yaratıcı atölye çalışmaları düzenlendi.
Bir de sen yap. Bir de sen yap. Bastır oraya.
Etkinlik kapsamında öğrenciler hem el becerilerini geliştirdikleri hem de bilimsel farkındalık kazandıkları çeşitli uygulamalı çalışmalara katıldı.
Ve bu yıldızlardan sadece bir tanesi bizim güneşimiz ve bu 400 milyardan fazla yıldızın çoğu bizim güneşten daha da büyük. Peki evrende ne kadar galaksi var biliyor musunuz? Evrende şu ana kadar tespit edileni söylüyorum. Şu ana kadar tespit edilen 2 trilyondan fazla galaksi bulunmakta.
Çocuklar tahta oyma, elektrik devresi kurma ve maket uçak yapımı gibi etkinliklerle hem eğlendi hem öğrendi. Matematik öğretmeni Tuncay Keser, bu tarz etkinliklerin kırsal bölgelerdeki öğrenciler için büyük önem taşıdığını vurgulayarak, "Amacımız çocuklarımızın sadece akademik değil, aynı zamanda sosyal ve teknik becerilerini de geliştirmek." Veliler ve okul yönetimi ise bu anlamlı organizasyon için Gençlik Merkezi ekibine ve Tuncay Keser'e teşekkür etti.
Başta Gençlik Spor Merkezi olmak üzere ve İletişim Fakültesi'nin öğrencisi siz değerli arkadaşlarımız olmak üzere bize katkı verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim.
3. İstikbal göklerdedir.